Bu eğitim filminde sizlerle birlikte kalıp yapacağız. İlgili eğitim filmi için size örneği önceden hazırladım. Bir kulaklık parçası. Bu Walkman'lerde, işte iPhone'larda, müzik aletlerinde, herhangi birinde kulaklıkta kullandığımız dış kısmın plastik parçası. İçi boşaltılmamış halde özellikle veriyorum ki sizler de daha rahat çalışırsınız. Yapacağımız işlem çok basit. Gelip ilk önce parçayı çağırıyoruz. File, Open, kulaklık isimli şu dosyayı çağırıyoruz. Ben sizler için bir düzlem oluşturdum. Bu düzlemi diyelim ki siz oluşturmak istiyorsunuz. Yapacağınız işlem çok basit. Sadece şu yüzeye dokunuyorsunuz. Ve gelip referans geometri plane ile 50 uzaklığa koymanız yeterli. Sizlerle yapacağımız bir kısım daha var. Parçanın üstünde özellikle daha önceden yerleştirmediğim. Şu yüzeye don vereceksiniz ama sadece 3 milim. Tamam. Şimdi kalıplayacağımız parça hazır. Bu içi boş olarak ve şurada delikli olarak varsayın. Bu aslında kulaklığımız. Ama dilerseniz de shellleyebilirsiniz siz gelip. Ama shell işlemini şu anda uygulamıyoruz. Çünkü yapacağımız örnekte bu parça shell'li değil. Bu da shell'li hali. İşte kulaklığımızın asıl kullanım önceki hali. Peki ben shell işlemini kaldırıyorum. Şu yüzeye dik bakın. İlk önce bize bölme yüzeyi lazım. Ne kullanacaksınız? Mold Tools. Mold Tools açık değilse nasıl çağırıyoruz? Şuraya tıklayıp Mold Tools'la çağırıyoruz. Mold Tools'ta ilk kullanacağımız ürün, dikkat edin, Parting Lines. Ya da diğer adıyla bölme yüzeyini oluşturmak bir çizgiyle. Bu çizgiyle oluşturacağız ama ben parçaya ilk önce çekme payı veriyorum. Plastik parçalarda parça belli bir oranda büyütülür. Gördüğünüz gibi ben parçamı 1 nokta, abartıyorum özellikle, 0,5 büyütüyorum. %1 büyüttüm parçamı. Büyüdüğünü nasıl anlayacağız? Bakın şimdi özellikle yakınlaştırıyorum ki şu mesafeden ekrandaki rahatlıkla gözünüz seçsin. Büyümeyi onayladım. Parçam büyüdü gördüğünüz gibi. Peki çekme payını verdik plastik parçamıza. Geldik ikinci aşamaya. Bölme yüzeyini oluşturacağız. Ben parçama dik bakıyorum. Nereden? Benim plane altımdan. Şöyle yaparsak daha sağlıklı. İsterseniz normal to'yla ters yönde de bakabilirsiniz. Yapacağımız işlem basit. Sketch'e geldim. Sketch komutlarını aktif ettim ve line komutunu alıp ortasından bakın. Şuradan bir yerden değil. Dikkat edin. Tam şunun ortasını yakalıyor zaten. Dümdüz. Düz olduğuna emin olun. Bakın böyle bir çizgi, şöyle bir çizgi değil. Düz olduğunu sarı uyarıcı zaten bize gösteriyor. Düz bir çizgi çektim. Escape, Sketch'ten çıktım.
Bakın 50 mm uzakta dümdüz siyah bir çizgim var. Features, referans, özür dilerim, Curves, Split Line. Burada lütfen silhouette değil projection seçin. Bu sketch'i bu yüzeyin, bu yüzeyin ve bu yüzeyin. Bakın şu yüzeyi seçtiğiniz zaman arkası da seçildiği için aynı şey. 3 yüzeyimin üstüne de düşür diyorum. Gördüğünüz gibi artık çizgi yok. Parçam iki parçaya bölündü. Görüyor musunuz? Kuzey ve güney olarak. Güzel. Devam edelim. Parçamı kalıp yarılarına ayırmaya devam ediyorum. Diyorum ki Mold Tools, Parting Lines komutuna girelim. Parting Lines parçanın front plane'ini, tam ortasından geçen front plane'ini analiz için alarak bize parçanın nereleri kalıptan çıkar, nereleri çıkmaz onu söyler. Bakın yeşil yerler kalıptan çıkar diyor bu yöne doğru. Yeşil, yeşil. Burası nötrdür. Bir derecenin altında veya üstünde değildir. Eşittir bir dereceye. Diktir daha doğrusu. Dik olduğu için parçaya herhangi bir sorun çıkarmayacaktır. Çok küçük bir alan olduğunda. Bu aşamada bölme yüzeyini otomatik yakaladı dikkat ederseniz. Bir tek şey istemiyorum. Parçanın bu kısmını, şu çizgiyi bıraktım. Üçüncü üç kenarı hazır. Şurası, şu arka ve ön. Şu ortasından geçmesini istiyorum. Ve onay diyorum. Parting line yani bölme çizgisinin sketch'ini de attı. İki, shut off surface ile kapatacağımız hiçbir delik yok. O yüzden devam ediyorum. Parting surface. Buradaki değeri 60 yapın. Bayağı abartın ki birazdan kalıp sınırlarını çizerken lazım olacak. Bölme yüzeyini etrafa taşırdım. Görüyor musunuz? Ve tooling split kalıp yarılarını oluşturmakla yüzeye bir kere dokundum. Gelip dikdörtgen çizeceksiniz. Hepsi bu. Nokta nokta dikdörtgene dokunun. Merkezden çizmeyin. Gelip şu yarının dışında bir yerden başlıyorum ve dışına taşmadan, şu yüzeyin dışına taşmadan yine bu yarının içinde bir yerde bitiriyorum. Sketch'ten çıktığınız anda erkek ve dişi oluşturmaya başlar. Yapmanız gereken gelip değerlerine girip kaç istiyorsanız parçadan çok ayırmayın. Sonuçta soğutma kanalları geçecek vesaire, harcanan şey çelik, <laughs> ziyan etmemek lazım. Ölçülerine göre parçayı kalıbın içine gömdüm. 3 tane katım var. Bu 3 katıdan birincisi parçam, ikincisi alt yeri, üçüncüsü alt yeri. Parçamı gelip saklıyorum. Yüzeylerden gelip boşluk yüzeyini saklıyorum. Diğer yüzey olan katlama yüzeyini ve bölme yüzeyini saklıyorum. Ortada sadece kalıp setim kaldı. Yapmam gereken şey ne? Insert, Features, Move and Copy ile parçanın erkek ve dişisini ayırmak. Onayladım.
Gördüğünüz gibi, hatta bir kere daha yapalım aynı şeyi. Insert, Features, Move and Copy. Şu seti de olduğu yerde size şöyle, pardon, yanlış çizgiyi yakalıyorum. Şöyle yatırayım, evet. Bakın, gayet sağlıklı bir şekilde kalıp yarılarımı çıkardım. Elbette kalıp setleri bu kadar basit değildir. Yani bunun delikleri vardır plakalığın yerleşmesi için. O delikleri açmakla uğraşmadık. Ama önemli olan bu core cavity ile boşluk oluşturmayla veya kalıp setini bu şekilde ayırmayla, Mold Tools'ta bu işlemi yapmaktı. Bir yöntem daha göstereceğim. Bu göstereceğim yöntem biraz daha farklı. İçerisinden parçayı saklayarak çıkartacağız. Nasıl? Şimdi birlikte izleyelim. Bakın. Kapattım. Yine aynı parçayı açtım. Şu düzleme artık ihtiyacım yok. Bu örnekte yok. Kalıp ayırmanın çeşitli yollarını bilmenizde fayda var. Bu düzleme dik baktım. Sadece üst yarı için yapacağım. Alt yarı için de aynı şeyi yapabilirsiniz. Hiçbir sorun yok. Kalıp setimin sığacağı alanı geldim çizdim. Harika. Çok basit aslında. Katlama işlemini yaptım. Ne kadar istiyorsanız. 50 de 50. Bu işlemi bitirdikten sonra bir tek şeye dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın şimdi yaptım tek bir body. O yüzden combine'ı ve split'i, scale'i vesaireyi kullanamazsınız. Yapmanız gereken tek şey gelip son yaptığınız işlemi bitirmeden önce edit feature dedim. Merge result'ı kaldırmak. Şimdi iki tane body'm var. 1 ve 2. Şimdi diyorum ki isterseniz bunu büyütebilirsiniz. Hiç sorun yok. Geldi ki ben bu body'mi 1.5 büyütmek istiyorum. Tabii ki tamamını seçmeniz gerekiyor. Buradan sonra yapacağınız işlem sadece combine komutunun çıkarmasıyla bu ana gövdeden gelip bu kalıp yarısını çıkarmak. Parça yarısını çıkarmak. Gördüğünüz gibi yine aynı şekilde kalıp setini oluşturuyor. Maçalı kalıplarda özellikle bu yöntemi daha çok öneriyorum size. Ortadaki maçanın boşluğunu da illaki alacaktır. Ama gördüğünüz gibi aslında gayet basit ve kolay şekilde iki yöntemle de kalıp seti oluşturabiliyoruz. Ben Haluk Tatar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki eğitim filminde görüşmek üzere.